Herkese merhaba. Bugün Prag'dan günübirlik gezi serilerimizin 4. videosunda Çekya'nın batısında dünyaca ünlü biranın doğduğu şehirdeyiz. Bugün Plzeň'deyiz. Plzeň sadece bira ile değil, tarih, mimari ve kültürel miraslarıyla dolu dolu bir şehir. Orta Çağ'dan kalma katedralleri, gizemli yeraltı tünelleri ve Avrupa'nın en büyük sinagoglarından biriyle ve arkamda gördüğünüz de Pilsner Urquell fabrikasıyla buraya gelen ziyaretçileri kendisine hayran bırakıyor. Gelin şimdi hep birlikte Plzeň şehrinin sokaklarında unutulmaz bir geziye çıkalım. Ama öncesinde dünyaca ünlü Pilsner Urquell bira fabrikasını hep birlikte gezelim ve bira nasıl üretiliyormuş hep birlikte öğrenelim. Tur başlıyor şu anda. Çekçe bir tur olacak ama şu anda buradaki kulaklıkla turu ben de size anlatacağım. Bakalım turumuz nasıl geçecek? 80 dakikalık bir tur olacak. Neredeyse burada Plzeň şehrinde bira üretimi 13. yüzyılda başlanmış. King Wenceslaus tarafından lisanslanmış ama seneler ve yıllar içinde burada üretilen biranın kalitesi düşmüş. Yani burada üretilen biranın kalitesi burada çalışan kişilerin becerilerine kalmış ve onlar da pek de hijyenlere önem vermeyerek üretilen biraların değerleri ve kalitesi düştükçe artık burada çalışan ya da bu şehirde yaşayan kişiler bir ayaklanma başlatarak 50 şişe birayı bu Plzeň şehrinin merkezindeki şehir belediyesinin önünde dökmüşler. Ondan sonra 1842'ye kadar gelindiğinde 1842'de artık bir kalite kontrol başlatılarak fermente edilen biranın kalitesinin artık sabit ve standart bir şekilde olması için ilk işlemler başlatılmış. 1890 ve 1900'lü yıllarda biranın fabrikadan dışarıya dağıtıldığı yerdeyiz şu anda. Bu küçük vagonlarda genelde taşınırmış. Çekya'nın ya da Avrupa'nın diğer şehirlerine taşınma gerçekleşirmiş. Şu anda tabii ki kamyonlarla, trenlerle taşınma devam ediyormuş. Şu anda otobüse bindik. Bizi fabrikanın içine sokacaklar. Otobüsle yolculuğumuz, gezimiz devam ediyor. Şimdi şişeleme binasına geldik. İçeri giriyoruz.
Burada 23 saatlik bir üretimde, yani neredeyse bir günde üretilen bira şişeleri 93 kilometrelik bir yol oluşturabiliyormuş. Yani buradan Prag merkeze kadar bir bira şişe hattı oluşturabiliyormuşsunuz. Ve buradaki bira üretim merkezi 4 futbol sahası genişliğindeymiş. Ve bir başka bilgi de neden bira bu şişelere ve tenekelere doldurulurken köpürmüyor ya da köpük oluşturmuyor diye sorulduğunda burada karbondioksit kullanılıyormuş yüksek basınç altında. Yüksek basınç altında karbondioksitle sıkıştırılan bira köpürmeden şişelere ve tenekelere doldurulabiliyormuş. Ardından bu karbondioksit geri alınıyormuş şişelerin içinden. Evet, eski tarihi bira fabrikasına tekrar geldik. Şimdi bu asansöre bineceğiz. Asansör Çek Cumhuriyeti'ndeki en büyük insan taşıyan asansörlerden ve 72 kişiyi aynı anda taşıyabiliyormuş. Şimdi içeri gireceğiz.
Se tu pracovalo i v noci, tak aby dělníci věděli, mohli se na ně podívat a věděli, v kolik hodin mají odejít domů.
Nabývalo na oblíbenosti pivo takzvaného bavorského typu. K jeho vaření se používala nová technologie spodního kvašení.
Evet, bira üretimin ilk aşamalarından biri olan arpa ve arpadan üretilen maltı göreceğiz şimdi. Burada arpayı görebiliyoruz. İsterseniz tadabilirsiniz diyorlar ama herkes ellediği için ben bunu tatmayacağım.
Pilsner Urquell používáme český a moravský dvouřadý ječmen, která piva se používá český a moravský ječmen používá.
Tabii ki arpa öncelikle tarlalardan toplanıyor, temizlenip işleniyor. Bu arpalar önce bir nemlendirme işlemine tabi tutuluyormuş. İşleyerek çimlenmesine sebep oluyor. Arpa çimleniyor, görüyorsunuz.
Používáme takzvaný anglický vosk.
Sonra çimlenen arpaları fırınlarda tekrar içindeki suyu ve nemler uzaklaştırılıyor fırınlarda. Fırınlanan bu arpalar da malt haline alıyormuş. Şimdi de ikinci işlem olan suyla buluşması.
Surovinou pro výrobu piva je voda. My používáme, a voda už se používala takhle za časů Josefa Trolla, takže je to pořád. Potřebujeme zhruba 3 litry vody, do toho se počítá tedy to, co ve finále v pivu pijeme, což tvoří více než 90% piva, no ale také voda užitková, která se používá při výrobě. Není přímo podání.
Sular yer altından çıkartılıyormuş. 4 farklı yeraltı su kaynağı mevcutmuş Pilsen fabrikası için. Bunlara yumuşak sular deniyor.
Pro výrobu piva je chmel.
Chmel je koření piva. My pro Pilsner Urquell používáme výhradně žalmeňák pochází, je od září 2023 na seznamu světového dědictví UNESCO. To hlavně kvůli tomu, že ty šištice snadněji podléhají plísni, takže by bylo potřeba je ošetřovat ještě chemicky.
Burada şerbetçi otunu görebiliyoruz. Biraya böyle baharatlı tadını katan şerbetçi otları böyle pelet haline getiriyormuş. Pelet haline getirildikten sonra çekiliyormuş. Bunların tatlarına bakabiliyoruz ama tabii ki önemli olan eğer alerjiniz yoksa diyorlar. Şerbetçi otu biraya tadını veren içerik. Ve tabii ki son aşamalardan biri maya. Maya da biraya şekeri ve karbondioksiti veren ve fermentasyon işlemine yardımcı olan içerik.
Mikrobiologové, aby tedy ten kmen vydržel, a kultivujeme a udržujeme. Kvasinky to jsou spodní.
Tarihi birahanesi 75 yıl boyunca kullanılmış ve 2004'te kullanımı sona ermiş. Bakır haznelerde bira üretimi gerçekleştirilmiş. Şimdi de yeni binadayız. Burada dünyanın dört bir yanına gönderilen Pilsner biraları üretiliyor şu anda. Formülasyon geçmişle aynı. Yine yüksek sıcaklıklarda kaynatılan arpa 3 kez sirkülasyona uğruyor ve tekrar bu kazanların içine geliyor. Ardından şerbetçi otu 3 ayrı zaman aralığında ekleniyor ve kaynatma devam ediyor. En sonunda mayalanma ve alkolün, şekerin biranın içinde üretimiyle Pilsner birasının yolculuğu 5 haftalık bir üretimle son buluyor ve masalara ve insanlara getiriliyor. Şimdi de yer altına iniyoruz. Yeraltı mahzenlerinin bira suyunun fermente olduğu bölgeye giriyoruz. Şimdi içinde bulunduğumuz mahzenler 9 kilometre boyunca devam ediyormuş ve 32 bin metrekarelik bir alanı kapsıyormuş. Neredeyse Pilsen şehrinin altının tamamen mahzen olduğu anlamına geliyor. Ve bu mahzenler de yer altının 12 ile 30 metre altında bulunuyormuş.
Je tady trošku Zima. A je to proto, že se k jedné takové svilce blížíme.
Ve fermentasyon odasına gelmiş bulunuyoruz. Şimdi burada fermentasyonun gerçekleştiği yerdeyiz demiştim. Bu fıçıların içinde pastörize olmamış ve filtrelenmemiş bira mevcut ve bunun tadına bakmak üzereyiz. Evet, mahzenin içindeyiz şu anda.
Děkuji. Přesně. Žádné zdržování. Žádné zdržování, přesně.
Děkuji.
Taky, ať se daří.
Evet.
Takže na zdraví.
Evet, müsaadenizle içiyorum bizlere şerefe. Çekçe'de na zdraví. Gerçekten çok iyi. Evet, turu tamamladıktan sonra da böyle bir hediyelik eşya alabileceğiniz alana çıkıyorsunuz ve turunuz burada bitiyor. Evet, biz bu Pilsner Urquell bira fabrikasında turumuzu tamamladık ve şu anda Pilsen şehrine ve merkezine gitmek için yola çıkıyoruz. Çok kısa bir yolculuğumuz olacak. Yolculuğumuza Pilsen şehrinin kalbi olan Cumhuriyet Meydanı'ndan başlıyoruz. Meydan 139 hektarlık bir alana sahip. Yani neredeyse Avrupa'daki meydanların en büyüklerinden biri olarak sayılıyor. Çevresinde renkli Rönesans ve barok evler, kafeler ve restoranlar bulunur. Meydanın ortasında veba anıtı Marovi Sloup yer alır. 17. yüzyılda şehri saran büyük vebadan kurtuluşun simgesi olarak dikilmiştir. Meydanın tam ortasında yükselen katedral Pilsen şehrinin simgesidir. Aziz Bartolomev Katedrali 102 metre yüksekliğine sahiptir ve bu kule Çek Cumhuriyeti'ndeki katedraller arasında en yüksek kuledir. Ama yukarıya çıkmak isterseniz yüksekliği sadece 56 metre olan da bir şehir terasına sahiptir. Yapımı 13. yüzyılda gotik tarzda inşa edilmeye başlanmış. Yüzyıllar boyunca eklemelerle bugünkü halini almış. Dediğim gibi kulesi 102.6 metre yüksekliğinde Çekya'daki en yüksek kilise kulesi. Zirvesine çıkıldığında Pilsen ve çevresi panoramik olarak görülebiliyor.
Hava güzel olduğu için ve tabii ki çıkılacak bir kule bulduğum için de bu katedralin kulesine de çıkmak istiyorum. Bakalım biletler yukarıdanmış ve yukarıdan Plzeň şehir manzarasına şahit olalım. Çıkışımıza başladık. Kuleye çıkış 110 kron. Açıkçası merdivenle çıkılan kilise kuleleri için pahalı bir bilet. Yani genelde bu merdivenle çıktığımız kuleler 20-30 krona olur ama bu biraz fazla geldi. Çünkü sonuçta bir asansör de koyulmamış. Neyse çıkalım, sorun değil. Kulelere çıkmayı seviyoruz çünkü panoramik görüntüler en güzellerindendir. Devam edelim. Tam 300 merdiven çıkacağız. Evet, merdivenler dikleşti. Büyük ihtimal sona doğru yaklaşıyoruz olsa gerek. Plzeň şehrinin ortasında, meydanında bulunan kilisenin kulesine de çıktık. Evet. Şenlik yerini, konserleri görebiliyoruz. Harika bir hava. Panoramik bir görüntü. Şöyle gösterelim. Futbol severler, Fenerbahçeli kardeşler. Stadyum hemen burada. Eğer Viktoria Plzeň Fenerbahçe maçını izlemek için gelecek olanlar şehir merkezinden <laughs> bu yolu 5 dakika içinde yürüyerek stadyuma ulaşabilirler. Hemen ardında Pilsner Urquell bira fabrikası var. Bira fabrikasını gezdik. Şöyle manzaraya devam edelim. Burası da Bartolomeye, yani Bartolomeo Katedrali'nin kulesiydi. Buraya da çıktık. Yolumuza devam edelim. Buradan sonraki durağımız dünyanın ve Avrupa'nın en büyük sinagoglarından biri olan, Avrupa'nın ikinci ve dünyanın en büyük üçüncü sinagogu olan Büyük Sinagog isimli sinagoga doğru yola çıkalım. Plzeň'in içinde bulunan Büyük Sinagog'a geldik şimdi. Dediğim gibi dünyadaki en büyük üçüncü ve Avrupa'daki en büyük ikinci sinagogmuş. Biletler 140 kron ve elimize de böyle başımıza koymak için non-woven'dan yapılmış, <laughs> dokusuz kumaşlardan yapılmış bir, adının ne olduğunu bilmiyorum, şapka mı, kep mi verdiler? Bir özel bir adı vardır. Hani onlar şöyle taşıyor ya, şöyle yapıyorlar ya kafalarına.
Evet, şöyle oturalım bakalım. Bu sinagogun biraz tarihinden bahsedelim. 1893 yılında yapılmış sinagog, dediğimiz gibi en büyük, dünyadaki en büyük sinagoglardan biri. Nazi işgali sırasında tamamen de kapatılmış. Tabii ki ibadete de yasaklanmış ve sadece depo olarak kullanılmış. Ancak mucizevi bir şekilde de yıkılmaktan kurtulmuş. Bugün hem ibadethane hem de konser salonu olarak şehrin çok kültürlü ruhunu yansıtıyor. Başlangıçta çok daha görkemli, Prag'daki gibi anıtsal bir yapı planlanmış. Ancak Pilsen halkı katedralden büyük olmasın diyerek projeyi durdurmuş. Böylece bugünkü daha sade ama muazzam tasarım ortaya çıkmış. Pilsen Meydanı'nın bir diğer ucunda da böyle iki dikili taş. Üstünde teşekkürler Amerika yazıyor. Çünkü 6 Mayıs 1945'te Pilsen şehrini kurtarmaya gelen ordu Amerika ordusuydu. Aslında Çek Cumhuriyeti'nin birçoğunu Rus ordusu kurtarırken Pilsen şehrini Amerika ordusu Nazi işgalinden kurtardı. Bu nedenle de Pilsen halkı onun için teşekkürler Amerika diyerek bir tarihi anıtsal dikili taş yapmışlar. Devam edelim, meydana geri dönelim. Şimdi de şehir meydanına geri geldim. Artık saat 5'e doğru gelirken tabii ki Pilsen'de de bir akşam yemeği yemek istiyoruz. Şimdi akşam yemeğine hadi hep birlikte geçelim. Hemen meydanın yanında bir restoran var. İsmi Lekarna. Lekarna Çekçe eczane demek. Biz de buraya gelip Çek yemeklerini ve Çek birasını tekrar denemek için buraya geldik. Eczane isimli restorandayız. Restoranın dekorasyonu kimyasal maddeler şişelerin içinde. Böyle güzel dışarı manzarası var. Eğer dışarı oturmak isterseniz manzaralı, meydana bakan. Şöyle menülere bakalım. Başlangıçlar var, çorbalar var, ana yemekler var, dana biftekler, Avusturyan yemekleri var. Ana yemekler var yine Çek yemekleri. Genelde dana, domuz ve tavuktan oluşan yemeklerimiz var. Salatlar var, salatalar var. Yine biranın yanında ya da bir içeceğin yanında alabileceğiniz yemekler mevcut.
Ben dana şinitzel söyledim. Haşlanmış patates veriyorlar yanında. Eşim ise buraya özgü bir hamburger söyledi. Bize afiyet olsun. Evet, yemeklerimizi yedik. Yemeklerimiz iki kişilik yemek 900 kron tuttu. Tabii ki yine biraz turist fiyatları mevcut. Böyle bir meydanda yediğimiz için biraz fazladan tuttuğunu söyleyebiliriz. Artık kapanışa geçiyoruz. Bakalım şöyle bir hesap yapalım. Buraya Pilsen şehrine gelmenin masrafı bu sefer bize ne kadar tuttu? Otobüsle ya da trenle gelirseniz tek kişilik bilet 100 kron. Gidiş dönüş alırsanız tabii ki 200 kron. Artı Pilsen fabrikasını gezmek 380 kron. Önümüzde duran kuleye çıkış 110 kron. Toplamda 580-690 kron yaptı. Sinagogu gezerseniz 140 kron. Sinagogla birlikte 830 kron yapıyor. Başka da bir yere para harcamadık. Tabii ki burada bir yemek yedik. Tek kişilik yemek yerseniz 400-450 kron da onu ödüyorsunuz. Yani Pilsen şehrini gezmek ve günübirlik gidip geliş tüm masraflarımız 1280 kron tutuyor. 2500 lira gibi bir para yapar. 50 euro gibi bir miktara eşdeğer. Yavaştan kapanışı yapacağız. Artık Plzeň'de ziyaretimizi tamamlamak üzereyiz. Evet, bir videonun da sonuna geldik. Victoria Pilsen Stadyumu'nun ve Pilsner Urquell fabrikasının tam ortasındayız. Orta Çağ'dan kalma gizemli tünelleri, katedralleri ve dünyaca ünlü bira fabrikasını gezdik. Pilsen şehrini de bir günde bitirmiş bulunuyoruz. Prag'dan yine günübirlik gidebileceğiniz en güzel lokasyonlardan biri de Pilsen şehri. Buraya kadar bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.